Eğer defne çayını öksürük ya da soğuk algınlığını yumuşatması için içmek istiyorsanız o zaman şu tarifi de kullanabilirsiniz. Yarım litre suya önce dört yemek kaşığı bal, sonra da yirmi adet kurutulmuş ve ezilmiş defne yaprağıyla birlikte iki adet limonun suyunu ekliyoruz. Malzemelerle birlikte çayın kıvamı yoğunlaşana kadar kaynatılıyor ve ardından servise hazır hale getiriliyor. Hazırlanan bu defne çayı demleme yöntemi, öksürüğün vücut üzerindeki etkilerini azaltmaya yardımcı olduğu görülmekte. Siz de ihtiyacınıza uygun, en uygun defne çayı yapılış yöntemini seçip bu şifalı bitkiden ve sayısız faydasından yararlanabilirsiniz. Herkese sağlıklı günler dileğiyle, hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.